Merhaba. Evet, İstanbul dünyanın en muhteşem kenti ama bir tarafta kaybolan yeşillerimiz, betonlaşan bir şehirleşme ve şikayetler buna ilişkin. Ama her şeye rağmen İstanbul'da bir hayat var ama bu hayatın içinde en gizemlisi arıların hayatı. Bütün bu şikayet ettiğimiz coğrafyada binlerce, on binlerce, yüz binlerce arının yaşadığı bir yeşillik var. Arıları sadece balı için düşünmeyelim. Başka bir özellikleri daha var. Bugün gördüğümüz o ormanlar var ya, yeşil gezegen diyoruz. Onlar da bitki florasının artmasını arılara borçlu. Çünkü o döllenmeyi arılar sağlıyor. Onların bize destek olup bu gezegenin daha yeşil, daha yaşanabilir, oksijeni bol olmasına yol açan, yeşili yaratan canlılar olduklarını söyleyerek başlayalım. Ve insanlığın da olması için arılara ihtiyacımız var. Dünyaca ünlü bilim adamı Albert Einstein'ın söylediği bir laf vardı. Arılar biterse en fazla dört yıl içinde insanlık biter demişti. Şu anda önümüzde olan konu muhteşem bir konu. Arıların dünyası, gizemli bir dünya. Çünkü kainatı tanımak istiyorsak gerçekten arıların dünyasına girmemiz lazım. Hani her gün yediğimiz o bal var ya, kaşıkla yediğimiz bal. O kaşığın ucu kadar balı arıcık ancak bir ömür boyu üretebiliyor. O yüzden çok değerli. Havalar ısınmaya başlayıp kış özelliğini ilkbahara bıraktığında e, bitkiler, tabii ki bazı bitkiler nektar üretiyorlar. O bölgeleri ziyaret eden arılar kovanlarına dönüp bazı danslarla arkadaşlarını harekete geçirip o nektar bölgesine götürüyorlar. İnanılmaz bir dayanışma. Düşünebiliyor musunuz paylaşımı? Yani ben gittim gördüm başkaları gelmesin demiyorlar. Paylaşıyorlar. Ama belirli oranlarla. Onların o beş haftalık ömründe bir kaşık bal için yapmış oldukları yolculuk ne biliyor musunuz? On binlerce kilometre, yani kırk bin kilometre falan söyleniyor. Defalarca gidip geliyor. İnanılmaz bir çalışma. Hatta biz bunun çok ilginç bir örneğini yaşamıştık. Yani Türkiye ile Ermenistan sınırı arasında gidip gelen arılar var. Sınır tanımıyorlar bunlar. Yani bir taraftan polen alıyorlar. Çünkü polen onlar için de çok önemli. Ayaklarına bağlanmış polenler bir yakadan diğerine gidiyor. Diğer yakadan da arıların bal yapımında getirdikleri o nektar, o çiçeklerin öz suyundaki şekerli bölüm geliyor. Bir kovana baktığımız zaman neredeyse yüz bine yakın bir arı popülasyonu o kovanda yaşıyor. İnanılmaz bir dünyaları var. Bir hiyerarşi ki gariptir. Aralarından bir tanesini o gizemli, bugün Arı üretimini yapanların bize sundukları hani polen, propolisin yanı sıra bir de arı sütü var. Toplam ömrü beş hafta olan bir arıyı, işçi arıyı arı sütüyle besleyip beş yıla kadar bir uzun bir ömür veriyorlar. Ve o arıların gözdesi, kraliçesi, düşünebiliyor musunuz? İnanılmaz. Yani normal bir gözle bile fark edilebiliyor binlerce arı arasından o kraliçe. Ben gördüm, fotoğrafladım üstelik. Bize yıllar önce Balder ve Balparmağın desteğiyle İstanbul'un Saklı Kovanları diye bir belgesel yapma fırsatı verildi. İnanır mısınız? Hayatımın en güzel günlerini geçirdim. Arıların hemen yanı başımızdaki dünyasına yolculuk yaptığımızda o da işte Şile, Çekmeköy, Sarıyer. İnşallah bu doku bozulmaz. Çünkü e, ihanet ettik bu kente gerçekten. Cumhurbaşkanımız söylemişti geçtiğimiz yıllarda. E, yanlış şehirleşme, hesapsız kitapsız ama Allah'tan bazı bilim adamları doğru verilerle o arıların yaşadığı dünyaya dokunulmadan bize yol gösteriyorlar. Şimdi arıların bize kazandırdığı ne? yüz otuz milyon yıldan beri sürdürdükleri bir yaşam çemberini devam ettiriyorlar. Biz onların balından faydalanıyoruz. Bizim sadece bizler mi? Sadece insanoğlu mu? Hayır. Yani baldan beslenenleri ben gördüm. Ayılar var ya, o canım ayılarımız bizim ülkemizde de var. Onların bir yani arıların bölgesine ziyaretleri var. Her biri bir belgesel konusu. İnanılmazlar. İşte onun sonucu ki bazı ballar çok değerli. Çiçek balımız var. Mesela Türkiye'de en değerli ballar arasında kestane balı dediğimiz bal Karadeniz yöresinde, İstanbul bölgesinde, Şile'de özellikle en değerli ballar arasında ama mesela bazı ballar var ki anzer balı. Rize'nin yaylalarına doğru çıktığınızda çok dar bir bölge ve endemik bitkiler var. Yani başka yerde bulunmayan özelliği olan bitkiler, çiçekler. Onlarla beslenen arının vermiş olduğu o güzelim bal ciddi fiyatlarla açık artırmayla satılıyor üstelik. Ben valla şanslıyım. İnşallah ileriki bölümlerde Türkiye'nin ballarını yapacağız. Ama bu bölümde ben özellikle İstanbul civarında ballardan bahsediyorum. Geçmişte Osmanlı döneminde, hatta ondan önce Roma döneminde İstanbul'da bir bal e, borsasının oluştuğu bir yer varmış. Balkapanı diyorlarmış. Şu anda eğer yol düşenler olursa Tahtakale civarında orayı sorabilirler. Balkapanı. Biz oraya ilişkin de bir belgesel yapmıştık. Müthiş bir yer. Tabii şu anda farklı amaçlarla kullanılıyor. Yani İstanbul ciddi bir bal borsasının bulunduğu yer. Çünkü baktığınız zaman iki yakada, yani hem Anadolu yakasında hem Avrupa yakasında geçmişte kralların, imparatorların, sonradan sultanların, Osmanlı sultanlarının bal ihtiyacını sağlayan çok özgün balların elde edildiği bölgeler varmış. Mesela bunlardan bir tanesi şu anda ne yazık ki Kurtköy civarında yok oldu. Üzerinde işte havaalanının pistleri yapıldı. Çünkü bu bölgedeki çiçekler endemikmiş. Bir de ballı kayalar var. Nerede var bunlar? Bir Çatalca civarında, Bir de Gebze civarında. Yani buranın ballı kaya denmesinin sebebi buradan çok özgün, çok değerli balların getirilmesinden kaynaklanıyor olacak. Yani Heybeliada'da, adalar malum Prens Adaları, çam ormanlarında çok özgün bir çam balı var. Bunun benzerleri de Datça Yarımadası'nda, Marmaris bölgesinde de var. Sadece e, bu bölgelere ait bir bal türü ve çok değerli. Ama dedim ya, İstanbul'un kendi florası içinde muhteşem değerli ballarla buluşma ve tatma imkanımız var. Evet, İstanbul'da arıcılık dediğimiz zaman iki türlü arıcılık var. Bir hobi arıcılığı, yani gelişigüzel ben mesela bahçem müsait, komşularım da aman diyorlar dikkat, sınırlı sayıda olsun bizi rahatsız etmesin. Çünkü bazen arılar kötü öder yani hakikaten insanları. E, o yüzden hobi arıcılığının dışında gerçek e, meslek arıcılığı var. Yani bal üretmek için bu işi bilimsel ölçeklerle yapan denetlenebilir arıcılık var. Evet, bu konuda dünyada ciddi bir rekabet var. Türkiye dünya e, genelinde bakıldığı zaman iyi bal üretici ülkeler arasında yer alıyor. Çok özgün ballarımız var. Ama İstanbul'un balları da gerçekten çok değerli. Onların kendileri için ürettiği balı onlarla paylaşıyoruz. E, burada tabii ki o hesap kitap yapılırken çok ciddi olmak lazım. Çünkü uyanık arıcılar arılara kendi balları yerine onları şekerle kandırıyorlar. İşte bu sahte balcılığın bir başka türü de onlara şeker verilerek yapılan bal. Ama tabii ki arıların kışı geçirmesi için gerekli bir şeker ihtiyacı da var. Bunu belirli oranlarda, bilimsel oranlarda yapmak gerekiyor. Tabii ki unutmamak gerekir. Dünyada sahteciliğin de en kolay yapıldığı ürünlerden biri bal. O yüzden gerçekten güvenilir kişilerden almak gerekiyor. Yani geliş güzel değil. Bal üreticilerine sahte bal satma girişiminde bizzat ben tanık oldum diyorum size. Öylesine. Çünkü sahtesiyle doğrusu arasındaki o farkı ne gözle ne tadarak fark edemezsiniz. Ancak laboratuvar deneylerinde olan bir şey. Evet, İstanbul'un saklı kovanlarıydı bizim konumuz. Dedim ya, geçtiğimiz yıllarda e, Balder ve e, Bal Parmağın desteğiyle yapmış olduğumuz muhteşem bir çalışmaydı. Aylarca sürmüştü çünkü farklı dönemleri olan bir ürün bu bal. Yani çiçeğin ortaya çıktığı andan başlıyor. Bir de bal sağım aşaması var. Sağım demek o peteklerdeki balın bir şekilde şişelenmesi. Petek balı da olur ama malum e, bazı mideler bunu kaldırmayabilir. Çünkü arı balının peteğinin de farklı bir takım özellikleri var. Hem olumlu anlamda hem olumsuz anlamda. O yüzden dediğim gibi kimileri petek bal tercih eder, kimileri de kavanozda sıvı bal. Onların hayatları bize çok ipucu veriyorlar bu dünyanın daha güzel bir gezegen olması için. Ama onları gözlemek yerine onları <laughs> özellikle yok etmek için çaba gösterenler var. Tabii ki dünyanın sonunu hazırlayanlar da bunlar. Ama arılar var oldukça ben inanıyorum ki insanlık doğru yolda ilerleyecek. Bir başka videoda buluşmak üzere. Sağlıcakla kalınız.